Basınç kaybı arka sol lastik. Bunu nasıl silebiliriz? Lastik basınç uyarısı bu şekilde göründükten sonra evet, lastiklerimizi şişirdik, ayarlarını yaptık. Şimdi sıfırlamamız gerekiyor bu uyarının gitmesi için. Nasıl sıfırlıyoruz? Volkswagen ve Volkswagen grubu araçlarda, bizim aracımız Skoda. Nasıl yapıyoruz? Car araç ayarları. Zaten direkt burada uyarıyı veriyor. Eğer böyle bir uyarı alıyorsanız direkt uyarı ekranı ilk olarak orada gösterecek. Set düğmesine basıyoruz. Daha sonra 4 lastik basıncını onaylıyor musunuz? Onayladıktan sonra şu an kaydettiğiniz değere göre takibini yapacak. Basınç düştüğü zaman sizi uyaracak. Skoda araçlarında hangi lastik olduğunu size ilk uyarıda göstermiş olduğumuz gibi belirtiyor. Sol arka lastiğinizin basınç değeri uygun değildir diye size uyarı veriyor. Bu şekilde sonrasında sıfırlayarak yolunuza devam ediyorsunuz. İyi günler, iyi yolculuklar.